Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 7 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün özellikle yanınızda çalışan bir kişiyle ilgili ya da yardımcınızla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu kişi iş yaşamı ile ilgili bir sorun yaşıyor olabilir ve bunu sizinle açıkça paylaşmak isteyebilir. Bu sorunu birlikte çözme yolları arayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 7 Kasım Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay güne çalışkan, ciddi ve biraz karamsar enerjiler veriyor. Bugün iş ve sorumluluklarımız biraz daha öne çıkarken kendimizi içe dönük ve neşesiz de hissedebiliriz. Öğle saatlerinde Oğlak Burcu'ndaki ay Plüton'la kavuşacak ve ardından Uranüs'le kare açı yapacak. Kararlı ve hırslı tavırlarla önemli işlerimizle ilgilenebiliriz bugün. Ancak bazı baskı ve beklenmeyen durumlara karşı da hazırlıklı olmalıyız. Özellikle duygusal baskılar, stres ilişkilerimizde gerginlikler yaratabilir. Öncü grup burçlar Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Akşam saatlerinde Ay, Güneş ve Satürn'e sekstil açı yapacak ve sert etkiler bir miktar dağılacak. Dengede kalmamız akşam saatleri daha kolay olabilir. Bugün Yengeç Burcu'nda ilerleyen Jüpiter retro harekete başlıyor. Jüpiter 6 Mart 2014'e kadar retro harekette olacak. Bu dönem içerisinde Jüpiter'in şanslı ve verimli enerjisini daha içe dönük manevi, ruhsal gelişim ve ailevi konularda hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.